Merhaba arkadaşlar. Kukeka Oyun kanalına hoş geldiniz. Size Super Bear'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Şimdi nerede kalmıştık bakalım. Bir kar vadisinde kalmıştık. Aha şurası. Tamam. Şimdi kar vadisinde hatırlıyorsanız iki tane ayıyı kurtarmıştık. Ve ben oyunu kaydettim. Hemen kar vadisine gidip birkaç daha ayı kurtaracağız. Ve bu arada arkadaşlar çöl bölümü açılmış. Ama ben önce o şu kar vadisinin boss'unu yenip öyle çöle gideceğim. Burada penguenlerimiz var. Bir tanesiyle konuşalım. Penguen, bu duvara arkamdan tırmanabilirsin. Bu yol dağın tepesine giden bir kısaltmadır demiş penguen. Tamam, gidelim bakalım. Bu arada sarmaşıklar da hatırlıyorsanız böyle değildi, yapraktandı. Ve sarmaşıklar bu kar vadisinde değişmiş. Karlar kaplamış gibi olmuş. Arkadaşlar burada koskocaman kocaman geyik var. Chica ne diyor? Yalnızca yumruk atmak için çok büyük. Yaratığın kafasına vurmamız lazım. Aha. Chica doğru söylüyormuş. Yaratığın kafasına vurduk. <laughs> Arkadaşlar şurada bir tane ayı var. O ayıyı da kurtarmadan gitmeyelim. Aha şurada parkur var. Ben de o parkuru yapmadan gitmem. Şimdi o parkuru yapalım. Sonra o ayıyı kurtarıp koca ayı yani Yeti'yi yenelim. Koca kafalı bir tane ayı. Anahtarı da kazandık. Tamam. Rodoplo'muş adı. Şimdi Yeti'nin yerine gidiyoruz. Yine burada mor baldan etkilenmiş bir tane arı var. Onu da aha şöyle yumrukla öldürelim. Tamam. Yeti'miz burası. Böyle diye ses çıkarıyor. İşte meşhur Yeti. Şimdilik saldırılarından kaçalım. Saldırmadan önce bitkin düşmesini bekleyelim diyor. Aha, Yeti. Yeti. Yeti'nin saldırılarından kaçmamız gerekiyor. Aha. Tamam.
Tamam. Yeti'nin saldırılarından böyle kaçabiliriz. Aha. Yeti'nin başı döndü. Bu arada her boss'un üç canı vardır. Buradan size de bir süper bir bilgisi vermiş olayım. Tamam. Bu ikinci canı birazcık uzun sürüyor. Tamam. Tamam. Saldırılarından kaçınmamız lazım. Tamam. Aha. Hı. Arkadaşlar canım bitti. Ee, e, kapital jetonlarım var. Hı. Tamam. Yeti'den kaçabilirim. Ee, çok hızlı. Yeti çok hızlı bu sefer. Yeti'nin bu kadar hızlı olacağını düşünmüyordum. Ee, Yeti'cim. Tamam. Bu son canı ve Yeti bitti. Aha arkadaşlar. Oyunun başında bahsettiğim Bear'ın kardeşi dediğim bu gördüğünüz Moray'ı işte. Son bölümde o Moray'la karşılaşıp yeneceğiz. O Moray'ı. Polaris. Tamam, Polaris'i de kurtardık. Aha, istemeden yeni emoji açtım. Neyse, bu bizim işimize yarar. Neyse. Emojiler bu arada şu pause tuşunun altındaki işaret. Bakın buradan emojilere de geçebiliyoruz. Burada bölge emojileri var. Futbol emojileri. Ee, şey emojileri. Sevgi emojileri. Şu sarılma. Şu çak emojisi. Burada da konuşma emojileri var. Tamam. Şimdi ayı köyüne dönüp Bemotep çölündeki ayıları kurtaralım. Birazcık. Tamam. Şimdi Bemotep çölüne giden yol burası arkadaşlar. İşte Bemotep çölü. Tamam. Bu Bemotep çölüne gittik. Tamam. Bemotep çölü. Buraları geç geç geç. Aa, araba. Aha. Burada bir şey var. Aa, burada yine bir ayı var. Çünkü orada anahtar gördüm. Hop. Uzun atlama yaparak. Aha. Ayımız buradaymış. Tamam.
Burada bir düzenek olmalıydı. Aha. Düzeneğimiz burada. Anahtara giden gizli yol açıldı ve biz de Baron olarak bu delikten gideceğiz. Aha. Yeni düşmanlar bunlarda. Kumdan ayılar. Kumdan ayılar bizim Morbal'dan etkilenmiş karakterlerimizden yeni düşmanlar. Ve bu ayıyı kurtaracağız. İsmi Alexander'mış. Alexander'ı da kurtarmış olduk böylece. Tamam. Arabamızla daha başka yerlere gidebiliriz. Şimdi geriye gidelim. Hop. Drift atıyoruz. Hop. Çok hızlandı. Hop. Araba nereye gitti? Aa, burada parkur var. Şu parkurdan atlayalım. Tamam. Parkurdan atlıyoruz. Bu biraz atlamalı bir parkur. Zıplamalı bir parkur. Tamam. Bu parkuru hemen geçelim. Hop. Ya yine düştüm. Tamam. Şu parkur basamağına geldim. Hop. Aha. İşte burası çok zor. Tutundum. Evet. Tamam. Şuraya inmem lazım. Tutun. Tamam. Göbek saldırısı. Tamam. Tırman ve tutun. Tamam. Sonunda anahtarın olduğu yere geldik. Dur ya. Hmm. Heh. Neyse. Hı. Hop. Düştük. Şimdi bu kimin anahtarı? Aha, buranın anahtarı. Lambro Boys diye bir ayıyı kurtardık. Şimdi gidelim. Başka bir yere. Aha. Arabamız bayağı hızlandı. Hop. Buraya gidelim. Aha. Görünmez yol. Üh. Tamam. Burada uzun bir süre durmam lazım. Tamam.
Buradan parkuru geçmeyip göbek saldırısıyla önce B'ye basıp sonra A'ya basıp sonra B'ye basarak geçebilirsiniz. Chica da dışarı çıktığımız için çok mutluymuş. Chica'nın ipuçları bize lazım olacak arkadaşlar. O yüzden Chica'nın ipuçlarını okumadan geçmeyin. Tabi şarjınız azsa okumadan geçebilirsiniz. Ve hemen kurtaracağımız ayıyı da kurtaralım, buradaymış. Ramses diye bir adı var. Aha. Burada bir kol var. Aha. Merdiven çıktı kolda. Hoppa. <laughs> Arkadaşlar şimdi bura çöl tilkisi köyüymüş. Chica'nın ipuçlarının dediğine göre. Bu arada biz üç tane ayı toplamıştık. Aha. Şimdi bu ayının şeyini bulmamız gerek. Anahtarını. Aha. Anahtarı orada. Hop. Yine aynı şekilde uzun atlama yaparak evlerden üstüne, evlerin üstüne atlamayı geçiyoruz. Arı, arı diyecektim. Ayımızı kurtarıyoruz. Ve boss'un olduğu yere doğru ilerliyoruz. Aha, arılar gelmiş. Chica, piramide girmeden önce bir harita bulmalıyız diyor. Hmm. Haritamız nerede o? Hatırladığım kadarıyla burada bir yerdeydi. Aha, haritamız oradaymış. Haritamıza bakalım. Hmm, tamam. Sağ, yukarı, sağ, yukarı, sağ, yukarı, sağ, aşağı, sağ, yukarı, sol, yukarı, sağ, yukarı, sol, aşağı, sağ, yukarı. Tamam. Yolu ezberledik. Aklımda tutacağım. Şimdi gidebiliriz. Tamam. Şuradan gidiyoruz.
Arkadaşlar emin olmak için bir tekrar bakalım haritaya. Aa, kafamı çarptım. Emin olmak için tekrar bir bakalım haritaya. Bakalım doğru ezberlemiş miyim? Aha. Yanlış yere düştüm. Hmm, bakayım. Hmm. Tamam, ezberledim. Hı. Şimdi arkadaşlar ben yolu ezberledim. Hemen size göstereyim yolu. Aha. Bir tane düşman geldi. Düşman. Düşman yani çöl ayısı. Aa, burası çıkmaz yol. Çöl ayısının olduğu yer. Yine çıkmaz yol. Burası aa, burası bir yere çıkıyor. Şuradan gitsek. Böyle tamam. Burası çıkmaz yol. Burası çıkmaz yol diyecektim. Çıkmaz yol değilmiş. Burası çıkmaz yol. Tamam, buradan gidebiliriz. Aha. Boss'un olduğu yer burası. Atlayalım. Aa, işte burası zor bir boss. Ya. Tamam. Şimdi. Hay. Aha. Arkadaşlar koruyucu. Koruyucu tilki bu. İşte zor dediğim boss bu. Kaçışları. Aha. Bir tane canını yedirim. Ha. Al bakayım tilkicik seni. Tilkiymiş. Hı. Ha. Çekicini salladı bana. Hop. Aha. Ezdim. Ezdim onu. Ezdim onu. Aha. Aa, arkadaşlar tam ezecekken ezemedim. Hop. Darbeden kaçalım. Aha. Savurma.
Hop. Aha. Tek bir canım kaldı. Tek son. Aha. Son bir canda kurtardım vallahi. Neyse. Ayıcığımızı da kurtaralım. Bu boss'un olduğu yerden gidelim diyorum. Ve Sand, yani Türkçesi kum. Sand isimli ayımızı da kurtardık. Tamam. Şimdi geri dönebiliriz. Ama arılarsız olmaz tabii ki. Arılar yine bizi çıkarken karşıladı. Ve ben de aynı ayı köyüne bir gideyim, yeni yer açılmış mı diye bir bakayım. Hı. Arkadaşlar videomuz bitmiştir. Like atın, abone olun, bildirimleri açın, yorum yapın ve e, zil tuşunu da açmayı unutmayın. Ben videoyu bitiriyorum.